Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Şok haber: asgari ücrete Temmuz'da zam yok. Milyonlarca asgari ücretli Temmuz ayında yapılacak ara zammı beklerken, zamlı maaşların Temmuz ayına yetişmeyeceği belirtiliyor. Memur ve emekli Temmuz'da zam alırken asgari ücretli zamlı maaş için biraz daha beklemek zorunda kalacak. Milyonlarca asgari ücretli Temmuz ayında yapılacak ek zammı bekliyor. Ancak son dakika haberine göre asgari ücrete ek zam Temmuz ayına yetişmeyecek. Asgari ücretlilerle birlikte asgari ücrete göre maaş artışı alan ücretli çalışanlar da ara zammı almak için bir süre daha beklemek zorunda kalacak. Asgari ücretin 12.000 liraya yaklaşması gündemde. Milyonlarca çalışanın gözü asgari ücrete yapılacak ara zamda. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın son kabine toplantısının ardından yaptığı "Asgari Ücret Tespit Komisyonumuzda çalışmalara başlıyoruz" açıklamasından sonra gözler asgari ücrette ara zamma çevrildi. Kulislerde konuşulanlara göre asgari ücret için iki senaryo var. Asgari ücrete %30 ya da %35 zam yapılacak. Asgari ücrete %30-35 arasında bir zam yapılması durumunda net 11.000-12.000 Türk Lirası bandında bir rakam belirlenmiş olacak. 12.000 lira seviyeleri gündeme gelecek. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Eski Bakanı Vedat Bilgin, Temmuz zammı için asgari ücret aşağı yukarı 500 dolar bazında bir oran olacak. Çalışmalarımız hazır demişti. Dolardaki son gelişmelerle bu miktar 11.500 lira seviyesini geride bıraktı. Bu rakama refah payı da eklenirse net asgari ücret için 12.000 lira seviyeleri gündeme gelecek. Temmuz ayında 12.000 lira asgari ücret bekleyenleri üzecek bir haber geldi. Asgari ücrete yapılacak ara zammın, geçen yıl olduğu gibi Temmuz ayından itibaren yürürlüğe girmesi öngörülüyordu. Geçtiğimizin yıl asgari ücrete yapılan artış, iki toplantı sonunda karara bağlanmıştı. Bu yılda hızlı bir süreçte ara zammın netleşmesi bekleniyor. Zamlı maaşlar Ağustos ayında. Asgari ücretliler ve maaşlı çalışanları üzecek haber NTV'den geldi. NTV, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun çalışmalarını Temmuz ayında tamamlaması, asgari ücretlilerin ara zamlı maaşlarını Ağustos ayında alması beklendiğini duyurdu. Temmuz'u bekleyen asgari ücretliler zamlı maaş alabilmek için bir ay daha beklemek zorunda kalacaklar.